Hiç kimse ölümden kaçamıyor. Kaçmaya da zaten mümkün değil. Peki ne yapalım o zaman? Yapacak tek şey var. Ölümü unutmadan şu dünyamızı yaşamak. Ve e, Allah'ın emirleri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetleri diyoruz ya. İşte bizim yaşayacağımız hayat ahiret gerçeğine yönelik olmalı. Madem ki hayatın sonu var, madem ki herkes bir gün e, şu kara toprağa girecek, bunu unutmadan yaşamak inşallah bizim hedefimiz olsun. Buyurun amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemleri yaratan, yaşatan, rızık veren, sonunda da ruhları almaya kadir olan Yüce Allah'adır. Salat ve selam da sizin için en büyük ibret ölümdür. Ölüm gerçeğini unutmadan dünyanızı yaşayın diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun temiz soyundan gelenlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kusur ve hatalarıyla beraber kabul ve makbul eyle. Hasıl olan ecir ve sevapları bütün geçmişlerimizin ruhlarına bağışlıyoruz, vasıl eyle. Bilhassa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna bağışlıyoruz, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, şu beldelerde yatan, şu kabristanlıkta yatan bütün ehli iman ve ehli İslam'ın ruhlarına da bağışlıyoruz, vasıl eyle. Ya Rab, bilhassa ve özellikle şu anda senin yüce huzuruna tevdi eylediğimiz, genç yaşında senin kara toprağına bağışladığımız, Ya Rabbel Alemin, senin irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye, ey kulum bana dön emrine uyarak senin yüce huzuruna tevdi eylediğimiz Uğur yavrumuzun ruhuna bağışlıyoruz, vasıl eyle. Eğer kusurları, hataları var ise af ve mağfiret eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Ya Rabbel Alemin, kabrindeki Münker ve Nekir adındaki su, meleklerin sorularını kolay bir şekilde cevap vermesini, senin yüce huzuruna iman ile, Kur'an ile gelmesini Uğur yavrumuza ve hepimize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere ölümden ibret almayı, ölüm gerçeğine göre yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, geride kalan muhterem eşlerine, annesine, babasına, dostlarına, kardeşlerine de Ya Rabbel Alemin, senin rızan doğrultusunda hareket ederek isyan etmeden gözyaşlarımızı akıtmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi.